Ama tabii bu yıl para deyince sadece yolsuzluklar, hırsızlıklar tartışılmadı. Para sadece mahkemelerde, savcılıklarda konuşulmadı. Bu yıl sokaklar da parayı konuştu.
Hırsıza verdiler, memurdan çaldılar, hırsıza verdiler.
Türkiye yakın tarihindeki en büyük memur eylemi bu yıl yaşandı. Memurlar masalarından kalktılar, sokakları doldurdular. Dertli ve parasızdılar. Bu yıl işçiler de aynı nedenlerle sokaktaydılar, işsizler de. Bütün bu insanların dilinde de aynı slogan vardı. Ama Tansu Çiller Ankara'da kaldı ve ekonomi profesörü olmanın verdiği güvenle ekonomiyi kendince düzeltmeye koyuldu. Çiller yıl boyunca neredeyse hemen her ay bir takım ekonomik kararlar aldı. Ancak yıla damgasını vuran beş Nisan kararları oldu. O gün Türk lirasının değeri dolar karşısında yüzde otuz sekiz oranında düşürüldü. Kit ürünlerine yüzde yüzü aşan oranlarda zam yapıldı. Maksat ekonomiyi kurtarmak, ülkeyi düzlüğe çıkarmaktı. Ama yıl sonunda öyle bir tabloyla karşılaşıldı ki çıkmak ne kelime, ülke neredeyse batmak üzere. Enflasyon uzun yıllardır ilk kez bu yıl üç haneli oldu ve yüzde yüz otuza dayandı. Üretim geriledi, yani ekonomi küçüldü. altı yüz bin işçi işten çıkartıldı.
Hükümetimiz Türkiye'nin yararı için, sizlerin yararı için bu problemleri çözecektir. Bu mücadelede mutlaka başarı sağlanacaktır.
Hedefimiz iki bin birdir. iki bin bir yılındaki büyük başarı kaderimizdir.